Evet arkadaşlar, şu yavrumuzun ayağı büyük, yamuk büyüyor. Şimdi ona ben şöyle bir şey takacağım. Müdahale edeceğim, çekeceğim tekrar. Evet, bakın düzeldi şu an. Şöyle bir kelepçesi var. Bunu ben şuradan almıştım. Koydum oraya. Onu ben birkaç gün sonra kontrol edip tekrar çıkarırım. Kümesimizin son durumu böyle. Her yer dolu Allah'a şükür. Maşallah, subhanallah. İki yavrumuz burada var. Bura dolu. Bura dolu. Burada et yavrumuz var. Tamam, tamam, tamam. Başka. Burada yeni bir yavrumuz var. Burada yavrularımız var. Şurada iki tane yavrumuz var. Şurada iki tane yavrumuz var. Her şey güzel maşallah. Burada. Evet. Durum böyle.